Bir dakika arkadaşlar, bir 5 dakika mola veriyorum, hemen döneceğim. Hocam o çocuk bana e-mail atmış. Hocam demiş siz stajlara siz bakıyormuşsunuz galiba falan diye e-mail atmış. Dedim ben ya, ben dedim bağım müdürüyüm, bölüm başkanıyım. Ama senin dedim staj yapmak istediğinden haberim oldu dedim. Burada stajını yapabilirsin yazın dedim. Ama etrafa yayma dedim.
Tamam.
Ben dedim herkesi almıyorum dedim. Burası güvenli bir yer yani.
Tam ben konuştum onunla hocam.
Bir şey yapmana gerek yok.
Şimdi ben ona bir şey demeyeceğim de
Uzaktan öğretim öğrencisiymiş o daha önce. Bu iki kere çıkıyor, iki kayıt çıkıyor onda.
vallahi bilmiyorum abi. Ben çok bilmiyorum. Ben şeyini biliyorum, dayısını biliyorum. Bizde profesör dayısı. Ben tanımıyorum. Çocuğu hiç duyduğum ismini bile görmedim yani.
Sıkıntı yok ya. Ya ben çok herkesi almıyorum. Yani şimdi özel birkaç tane benim de yeğenim gelecek mesela.
Ricada bulununca ben dedim ki
İkisi çalışsınlar burada. Onları ben şey yaparım.
tamam hocam.
Sen bir şey deme.
Tamam.
Ama bana teslim ettin şimdi öyle değil mi?
Tamam.
Ben onu yani söylerim arada bir öyle şey yanlış bak böyle yapma böyle etme böyle.
Tamam sen gerekeni yap ona. Ne oldu? Tamam ne gerekirse yap abi.
Yani bizim işimizi öğretmeniz biz yani.
Yetiştirmek bizim görevimiz. Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz. Sağ ol. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Evet, Sysproc. Ben mikrofonu da kapatmamışım ama siz de duymuş oldunuz. Mesele değil, arkadaşlarla görüşüyoruz böyle bazen.